Herkese merhaba, ben Alp Gursoy. Bugün Samsung'un düzenlediği etkinlikte Galaxy S25 FE, Galaxy Tab S11, S11 Ultra, S10 Lite ve Buds 3 FE modelleri tanıtıldı. Ben de lansman alanında bu cihazlarla kısa da olsa vakit geçirme fırsatı buldum. Tanıtılan cihaz sayısı oldukça fazla olduğu için bu videoda sizlere sadece hepsinden böyle kısaca bahsedeceğim ve ilk izlenimlerimi paylaşacağım. Şimdi ilk olarak Galaxy S25 FE ile başlayalım. Tasarım açısından baktığımızda hem ön hem de arka tarafta bir önceki modele kıyasla belirgin bir fark olmadığını söyleyebilirim. Ancak bu model selefine göre 0.6 mm incelerek 7.4 mm kalınlığa ulaşmış. En boy oranında da çok ufak da olsa bir küçülme söz konusu. Ayrıca 190 gramlık ağırlığıyla Galaxy S25 Plus modelinden 7 gram daha hafif olması da olumlu bir gelişme olmuş. Arka tarafta ise üçlü kamera dizilimi yer alıyor ve bu bölüm daha önceki modele oldukça benzer bir tasarıma sahip. Yani baktığınızda gerçekten pek bir farkı yokmuş gibi gözüküyor. Kısacası tasarım tarafında radikal bir değişiklik yerine genel hatlarıyla iyileştirmelere gidilmiş. Ekran tarafına baktığımızda yine bir önceki modelde olduğu gibi 6.7 inç büyüklüğünde Dinamik AMOLED 2x1 panelle geliyor. 2340'a 1080 piksel çözünürlüğüne sahip olan bu ekran HDR10+ desteği sunuyor ve 60 ila 120 Hz arasında değişken ekran yenileme hızını da destekliyor. Görüntü kalitesi açısından yine oldukça tatmin edici gözüküyor ancak bu modelde de ekranın alt kısmındaki çene bölgesi korunmuş. Keşke bu kısmı birazcık daha incelselerdi, hoş bir yenilik olabilirdi. Donanım tarafına baktığımızda Galaxy S25 FE modelinde Exynos 2400 işlemci kullanılmış. Bu işlemci bir önceki nesil S24, S24 Plus ve yeni tanıtılmış olan Galaxy Z Flip 7 FE modelinde de yer alıyor. Yani orta segment bir telefon için amiral gemisi sınıfında bir işlemci kullanıldığını söyleyebiliriz. Bu da bu cihazın birçok ağır grafikli oyunu ve uygulamayı rahatlıkla çalıştırabileceği anlamına geliyor. Snapdragon olmasa da S24 ve S24 Plus gibi amiral sınıfı cihazlarında kullanılan bir işlemcinin bu modelde tercih edilmesi bence oldukça yerinde bir karar olmuş. Ayrıca cihazda yer alan buhar kazanının da boyutu da büyütülmüş. Bu sayede oyun oynarken ya da yoğun işlemler sırasında telefonun daha iyi bir termal denge kurması bekleniyor. Tabi bu performansı ürün elime geçtiğinde detaylı testlerde sizlerle paylaşıyor olacağım. Galaxy S25 FE'de 8 GB RAM ve 128, 256 veya 512 GB depolama seçenekleriyle satışa sunulacak. Kamera tarafına baktığımızda da dikkat çekici bir geliştirme yapılmış. Ana kamera 50 megapiksel çözünürlük ve 1.8 diyafram açıklığına sahip. Ultra geniş açılı kamerası 12 megapiksel 2.2 diyafram açıklığında, telefoto kamerası ise 8 megapiksel 2.4 diyafram açıklığı ile geliyor. Ana kamerasının Galaxy S25 modeliyle birebir aynı olması ise bu cihazın da S25 ve S25 Plus gibi amiral gemisi modellere benzer kalitede fotoğraflar çekebileceği anlamına geliyor. Ana kamera ile 4K 60 FPS ve 8K 30 FPS video kaydı yapabiliyor. Ayrıca 4K 30 FPS modunda tüm kameralarda video çekimi yapabiliyor ve kayıt esnasında kameralar arası geçişte yapabilmesi mümkün. Fotoğraf modunda maksimum 3x optik ve 30x dijital yakınlaştırma sunulurken video tarafında ise maksimum 12x yakınlaştırma yapılabiliyor. Batarya tarafında ise güzel bir geliştirme yapılmış. Artık 4700 mAh yerine 4900 mAh kapasiteli bir batarya kullanılıyor. Ve daha da güzel olan kısım artık 45 Watt hızlı şarj desteği de bulunuyor. Bu özellikle yavaş şarjdan şikayetçi olan kullanıcılar için önemli bir geliştirme olmuş. Ek olarak cihazda hızlı kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj özellikleri de mevcut. Kısacası Galaxy S25 FE'de görsel olarak büyük bir değişiklikten ziyade kullanıcı deneyimini arttıracak kaputun altında güçlü güncellemeler yapılmış. Cihaz elime geçtiğinde detaylı incelemesini de sizlerle paylaşacağım. Bundan dolayı merak ediyorsanız kanalı takip etmeyi unutmayın. Galaxy Tab S11 Ultra ve Galaxy Tab S11'e baktığımızda bu seri içerisindeki en dikkat çekici model Galaxy S21 Ultra diyebiliriz. Yine devasa bir ekrana sahip 14.6 inç boyutundaki bu paneli başarılı görüntü kalitesi sunuyor. Önceki model olan Tab S10 Ultra 5.4 mm kalınlığındaydı ancak bu modelde incelik 5.1 mm seviyesine getirilmiş. Tablet gerçekten de çok ince ve zarif olmuş. En çok hissedilen fark ise ağırlığının 718 gramdan 690 grama düşmesi. Bu durumda tableti elinizde tuttuğunuzda ciddi bir fark yaratıyor. Ekran tarafında da önemli bir geliştirme yapılmış. Önceki modelde maksimum 930 nits parlaklık sunulurken bu modelde ekran 1600 nits'e kadar çıkabiliyor. Bu boyutta bir ekran için gerçekten etkileyici bir parlaklık seviyesi. Ayrıca ekran çerçeveleri de inceltilmiş ve bu sayede ekran gövde oranı da çok daha iyileştirilmiş. Kısacası bu tabletin ekranındaki özellikleriyle neredeyse evinizdeki televizyonlardan daha iyi bir görüntü kalitesi sunduğunu söyleyebilirim. Tab S Ultra serisini zaten önceki modelden itibaren beğeniyordum. Ancak bu model yapılan geliştirmelerle birlikte çok daha başarılı bir seviyeye ulaşmış. Donanım tarafına baktığımızda ise Galaxy Tab S11 Ultra'da MediaTek'in Dimensity 9400 Plus işlemcisi bulunuyor. 256 ve 512 GB depolama seçenekleriyle 12 GB RAM, 1 TB modelinde ise 16 GB RAM sunuluyor. Tab S10 Ultra incelememde o modeldeki Dimensity 9300 Plus işlemcisinin her türlü işi rahatlıkla halledebildiğinden bahsetmiştim. Bu modelde o işlemcinin daha güçlü bir versiyonun kullanılmış olması da bence gayet isabetli olmuş. Ancak performansın ne kadar arttığını görmek için tabii ki de cihaz elime geçtiğinde detayları sizlerle paylaşabileceğim.
Batarya tarafına baktığımızda ise 400 mAh'lik bir yükseltme yapılmış. Bu sayede batarya kapasitesi 11.600 mAh'e çıkartılmış. Yine 45 Watt kablolu hızlı şarj desteği de bulunuyor. Son olarak hem Galaxy Tab S11 hem de S11 Ultra modelinde yeni bir S Pen yer alıyor. Yeni tasarım sayesinde kalem gerçek bir kalem hissiyatına daha çok yaklaşmış. Köşeli yapısıyla elde tutuşu daha ergonomik hale gelirken kullanım sırasında da daha dengeli bir his veriyor. Ayrıca bu kalemle birlikte ek hızlı araçlara erişim gibi bir takım yazılımsal özellikler de eklenmiş. Açıkçası bu yeni S Pen'i elimde tuttuğumda klasik modele kıyasla daha konforlu buldum. Ancak elbette kalemi çok yoğun kullanan kullanıcılar için bu değişiklik nasıl karşılanacak, bunu zamanla gelen yorumlarla hep birlikte göreceğiz. Galaxy Tab S11 modeli de ekran ve donanım açısından S11 Ultra ile aynı teknik özellikleri büyük ölçüde paylaşıyor. Bu modelde 11 inç büyüklüğünde bir ekran yer alıyor ve maksimum parlaklık seviyesi yine 1600 nits'e kadar çıkabiliyor. Ekran kalitesi de genel olarak oldukça başarılı ancak keşke bu modelin de çerçevelerini birazcık daha ince yapsalarmış, çok daha şık hale gelebilirmiş. Ayrıca bu modelde ekran üzerinde yansıma önleyici bir kaplama yine bulunmuyor. Eğer bu yansıma önleyici kaplamayı isterseniz bunun için Ultra modeline bakmanız gerekiyor. Depolama ve RAM tarafında ise 128 GB, 256 ve 512 GB olmak üzere 3 farklı depolama seçeneği bulunuyor. Tüm versiyonlarda ise 12 GB RAM bulunuyor. Batarya kapasitesi 8400 mAh seviyesinde ve yine 45 Watt hızlı şarj desteği de mevcut. Her iki modelde de Galaxy AI özelliklerinin tamamı yer alıyor. Galaxy Tab S10 Lite'a bakarsak da bu tablete 10.9 inç boyutunda ve 90 Hz yenileme hızına sahip TFT bir ekranla geldiğini görüyoruz. Bu modelde Exynos 1380 işlemci kullanılıyor ve Galaxy AI özelliklerinde bir kısmını destekliyor. 128 GB depolama seçeneğinde 6 GB RAM, 256 GB modelinde ise 8 GB RAM bulunuyor. Ayrıca 2 TB'a kadar micro SD kart desteği de bulunuyor. Batarya tarafında ise kapasitesi 8000 mAh'e çıkartılmış ve 25 Watt hızlı şarj desteği bulunuyor. Bunlara ek olarak da artık bu cihazda da akıllı kılıf da kullanabiliyor olacaksınız. Ancak genel paket olarak baktığımızda bu cihaz birazcık daha özellikleriyle Galaxy Tab S9 FE'ye bayağı bir benzemiş. Yani aralarında ufak tefek farklılıklar var. Son olarak da Galaxy Buds 3 FE modeline bakalım. Hem şarj kutusu hem de kulaklıkların kendisi tasarım açısından Galaxy Buds 3 serisine oldukça benzer gözüküyor. Ancak bu modelde kullanılan mat yüzey malzemesi kulaklığa şık ve sade bir görünüm kazandırmış. Zaten Galaxy Buds 3 serisinin tasarımını beğeniyordum. FE modelinde mat dokusuyla estetik açıdan oldukça hoş duruyor. Teknik olarak baktığımızda Buds 3'te olduğu gibi 11 mm'lik dinamik sürücülerle geliyor. Aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor ve Galaxy cihazlarda kullanıldığında çeviri özelliğinden de faydalanabiliyorsunuz. Ayrıca Buds 3 serisinde olduğu gibi bu kulaklıkta da sıkıştırma hareketleriyle kulaklık kullanma imkanınız bulunuyor. Buds 3 FE modelini Buds 3 ve Buds 3 Pro'dan ayıran en büyük farklar ise 24 bit Hi-Fi ses desteğinin bulunmaması, kablosuz şarj desteğinin olmaması ve IP57 sertifikası yerine IP54 sertifikasının olması. Ses kalitesini lansman sırasında deneyimleme şansım olmadı. Bu yüzden detaylı bir yorum yapamayacağım. Ancak kulaklık elime ulaştığında detaylı incelemesini sizlerle paylaşacağım. Evet, lansman alanında geçirdiğim kısa süre içerisinde sizlerle paylaşabileceğim ilk izlenimlerim bu şekildeydi. Bu cihazlardan elime geçtikçe detaylı incelemeleri de yine kanalda bulabileceksiniz. O yüzden bu incelemeleri merak ediyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca izlemediyseniz Buds 3 Pro, Galaxy Tab S10 Ultra ve Tab S9 FE modellerinde incelemeleri kanalda mevcut. Merak edenler için bu videoların linklerini açıklamalar kısmında paylaşacağım. O halde bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.